Size E T S iki plaka yapmayı göstereceğim. Başlayalım. Ee, öncelikle bu adrese geliyoruz ve plakamızı e, ayarlıyoruz. Ben bu plakadan yapacağım. Buraya tıklıyoruz. Böyle bir yer geldi. Ee, şimdi buraya istediğiniz plakayı yazıyorsunuz. Ben otuz dört G A yirmi bir on sekiz yapacağım. Bir saniye, tuş basmadı. Gördüğünüz gibi niye basmadığını şimdi anladım. Ee, bunun da bir sınırlaması var. Yani e, on tane mi ne tuşa basabiliyorsunuz. Ben de fazla boşluk bıraktım. O yüzden olmadı. Şimdi gördüğünüz gibi plakamız geldi. Bunu e, farklı kaydet yapıyoruz. Kaydet yapıyorsunuz. Geldi. Şimdi burayı kapatabiliriz. Ee, şimdi bunu Paint ya da Putos, Photoscape'in Photoscape'le beraber açıyoruz. Siz istediğinizle açın. Ee, düzenleme programı olsun yeter ki. Ben Photoscape'le açıyorum. Nedense açmadı bilmiyorum. Paint'le açayım. Evet, Paint'le geldi. Photoscape de geldi. Yani şu e, görüntü gelecek. Şimdi buradan yeniden boyutlandıra basıyoruz. En boy oranını koru var. Burayı e, kabul etmiyoruz. Yani tiki kaldırıyoruz. Uzunluk yazar. Buraya, buraya yüz yirmi sekiz yazıyoruz. Buraya da otuz iki yazıyoruz. Gördüğünüz gibi plaka e, bu duruma gelecek. Kaydet, farklı kaydet yapıyoruz. İp yeni kaydet yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, dosyamız yeniden boyutlandı. Küçük oldu biraz. Şimdi bunu e, birlikte aç yapıyoruz. D X T B M P'yi seçiyoruz buradan da. Çünkü e, D D S dosyası yapıyoruz bunu.
Şimdi buradan sırasıyla File, Save As, D D S Texture yapıyoruz. Kaydet yapıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi şimdi D D S dosyamız. Daha sonra e, bu linkten materyal dosyamızı açıyoruz. Böyle bir yer gelir. Burada Germany var. Germany'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle dosyalar geldi. Şimdi bu D D S dosyaların dosyalarının adını tek tek alalım arkadaşlar. B küçük harfle tabi. Nokta D D S'ye gerek yok. Gördüğünüz gibi şu, şu, bu. Bir de front dosyasını alacağız. B üç. Gördüğünüz gibi sadece front kaldı. Şimdi e, bu dosyamızı kısa yol oluşturuyoruz. beş tane yani. Hepsinden beş tane. E, gördüğünüz gibi şimdi beş tane oldu. E, şimdi bunun birincisinin adını B, ikincisini e, üç, dört ise e, şimdi bunu bir de front yapıyoruz. Front. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Şimdi bu dosyayı buraya sürüklüyoruz. Tamam yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosyamız değişti. Bir tanesine bakalım mı değişmiş. Diğerlerine de bakalım. B bir değişmemiş.
Bir daha deneyelim arkadaşlar. Çoğunluğu değişmemiş. Bu sefer silip deneyelim hepsini. Tüm e, D D S dosyalarını silelim. Silindi. Şimdi buraya B'yi atalım. B geldi. B biri de atalım. Ama B bir gelmedi. O yüzden bunu e, yeniden adlandıralım. B bir yapalım. Böyle atmayı deneyelim. Bakalım olacak mı? Kısa yol olduğu için olmuyor. Gördüğünüz gibi burası B. Bura B bir. Şimdi bunu yeniden adlandıralım. Bu sefer B iki yapıyorum. Gördüğünüz gibi e, B iki de aynı dosya. Şimdi bunu yeniden adlandırıp yine B üç yapıyorum. E, son olarak da bunu front yapıyoruz. Buraya e, tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm D D S dosyaları bizim plakamız oldu. Demek ki e, oldu arkadaşlar. Sadece e, German'ı de, Germany'de oldu. Arkadaşlar bazı benden bu kadar. Hepinize çalışır umarım. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Yolunuz açık olsun.